Kaslılar.
Çok iyi çocuklar. Senin de onları seveceğine eminim.
Olur, kaslılarsa tanışırım.
Hey arkadaşlar, bu sevgilim Muazzez Su.
Evet, o benim.
Hey, hadi selamlaşın.
Hey, ben Muazzez Su.
Muazzez Su, sevdim ismini.
Çok kaslıymışsın ha.
Kanki bu kız çok çirkin ve bıyıkları da var.
Arkadaşlar.
Götümle çıksam daha şerefli.
Ben de geliyorum.
Tam bir kezban.
Arada lanet olsun.
Yani benden sana söylemesi.
Benim oyuncaklarım var.
Anladım dostum.
Tabii tabii.
Ayrılmak istiyorum.
Niye? Elbisemi beğenmedin?
Sorun kıyafetlerde değil. Sana yakışmıyor hiçbir şey. Dünya görmemiştir böyle kezban. La bari sakalını alır insan. Vurun lütfen beni tam kafamda. Şaka yaptım oğlum, şaka yaptım. Aynaya baksana tövbe bismillah. Bu tip ne lan kız, la evde kalacaksın. Ben de olacaktı al tabanca. Kendini öldür zaten yalnız öleceksin. Bak bunlar güzel kızla sayılır. Sen ise beterin beterisin. Dünya sana hazır değil. Kaderimmiş artık serseriyim. Dilersen vurabilirim tam kafanda. Aynaya baksana tövbe bismillah. Bu tip ne lan kız, la evde kalacaksın. Ben de olacaktı al tabanca. La bir gün senin yüzünden katil olacağım.
Aynaya baksana tövbe bismillah. Alasan da bir işe yaramıyor la kezban. Bende olacaktı al tabanca. Serseri değilim ama şahin alacağım. Aynaya baksana euzubillahimineşşeytanirracim. Bu tip ne lan kız, la evde kalacaksın. Bende olacaktı al tabanca. Zaten buna katılıyormuş baban da. Katılıyormuş baban da. Katılıyormuş baban da.
Evet, katılıyorum. Kızım gerçekten çok tipsiz. İmkanım olsa cebine eroin koyar polise ihbar ederdim. Puh, Allah belasını versin.
Merhaba arkadaşlar. Teoman'dan Serseri Parodisini izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eminim unutmazsınız. Şimdi çok önemli açıklamalara geçeyim. Yorumlarla şarkı serisini çok beğenmiştiniz ki seri değildi abi, video attım. Yenilerini hazırlıyorum ve Instagram yorumlarınızla da bir tane hazırlıyorum şu an. Instagram profilime açıklamadan ya da şuradan ulaşabilirsiniz. Şu an tamamen doğaçlama konuşuyorum. Ne konuştuğumu bilmiyorum. Bu kadar. Hadi diğer parodilerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Buraya bay bay efekti. Efekt. Tamam hadi efekt. Kapatsana kamera. <laughs> Niye kapatmıyorsun oğlum?